Seçim zamanı, seçim var. Oy kullanmaya gidiyoruz. Aynı apartmanda oturan on kişi seçim zamanı bir liseye oy kullanmaya gidecektir. Sandıkların bulunduğu sınıflar Atatürk büstünden hareketle yönerge ile verilmiştir. Bu yönergeye göre Atatürk büstünden hareket eden bir kişi saat yönünün tersi, dikkat dikkat dikkat, saat yönünün tersi şeklinde hareket etmeli. on iki A'ya uğramadan on iki B'ye, C'ye geçmemeli. Büstten hareketle dikkat edin arkadaşlar. Ve bu mesafeler arasındaki yer on metre kadardır. Birinci kişi sandığa elli metre gittikten sonra varmıştır. Şimdi sevgili hocam, birinci kişiye bakıyorum. on iki A'ya gelmeden Atatürk büstünden hareket edecek. Dikkat edin.